Sürtünmelerin demiş arkadaşlar ihmal edildiği bir ortamda yukarıya atılarak hareketlenen M kütleli hareket maket uçağının K noktasından geçerken hızının büyüklüğü 50 metre bölü saniyedir. Uçak kesikli çizgiler gösterilen doğrusal yolu izleyerek L noktasından V büyüklüğüne hızla geçip hareketine devam ediyor diyor. Uçağın L noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji ve yere göre potansiyel enerji eşit ise V hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada bir enerji korunumu yazabiliriz arkadaşlar. O zaman bu nokta ve K ve L noktası enerji korunumu yazdığımız zaman K'daki toplam enerji L'deki toplam enerji eşittir. K'dan hangi enerjimiz var? Cismin hızı olduğu için kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 M çarpı 50'nin karesi 2000 ne yapar? 2500 yapar. Artı yerde yüksekliği için potansiyel enerji varsa o zaman M çarpı G'si 10 desek H yüksekliği 35 35 metre yüksekliği vardır. L noktadan geçerken tabii ki 1 bölü 2 M kare kinetik artı belli bir H yüksekliği MGH'lik potansiyelimiz var. Şimdi burada hesap yaptığımızda buradaki enerji hesap 2500'ü 2'ye bölersek burada arkadaşlar 1200 M'lik bir kinetik enerjimiz var. Burada da arkadaşlar artı 350 M'lik bir potansiyel enerjisi var. Toplamda burada arkadaşlar hesapladığımız zaman 1600 M'lik enerjimiz var. Şimdi enerji kaybı için buradaki toplamı da 1600 olması lazım. Ne demiş? L noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji potansiyel enerji eşit. Yani buradaki enerjiyle buradaki enerjinin eşit olduğunu söylemiş. O zaman bu değer, o zaman bu iki enerjinin toplamını 2 olarak düşünsek, o zaman 800E buraya, 800M buraya gider arkadaşlar. 800M de buraya gider. Bize kinetik enerjisini sormuş. O zaman kinetik enerjisinin hızını sorduğu için o zaman 800M'lik kinetik enerji 1 bölü 2 M çarpı V kare dersek M'ler giderse 2 ile çarparsak 1600 olur. 1600 eşittir V kare. V eşittir burada 40 metre bölü saniyelik hıza sahip olmuş olur. Evet, geldik ikinci sorumuza. Kızgın bir tava içinde bulunan bir mısır taneci aniden patlayarak şekildeki bir düşey yukarı doğru fırlıyor. Mısır tanecinin patlamadan hemen sonraki sahip olduğu kinetik enerji K noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisini diyor. K noktasından geçen yere göre potansiyel enerjisinin 3 katına eşittir. Mısır tanecinin L noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi kinetik enerjisinin kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar K noktasındaki potansiyel enerjisi yüksekliği H olduğu için MGH'tır. Şimdi ne demiş? K noktasından geçerken ki yere göre potansiyel 3 katıymış atıldığı andaki hızı. O zaman buradaki o zaman enerjisi ne olur? 3 MGH olur. Çünkü burada atıldığı zaman belli bir kinetik enerjiye başlamıştır. Bu enerji o zaman sistemin toplam enerjisi. Çünkü buradan geçerken ki potansiyelin 3 katı atılmış.
O zaman arkadaşlar bize demiş L noktasından geçerken potansiyel enerjisi kinetik enerjisinin kaç katıdır diyor. L noktasından geçerken yüksekliği 2H olduğu için L noktasındaki potansiyel enerjisi 2 mGh'tır. Toplam enerji 3 mGh olduğu için o zaman bu noktadan geçerken kinetik enerjisi ne olmasın? MGH. Çünkü 3 toplamın ikisi potansiyele gidiyorsa biri MGH'tır. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Potansiyel enerjisi kinetik enerjisinin kaç katı? Potansiyel enerjisi kinetik enerjisinin 2 katı olarak söylemiş oluruz. Evet, geldik 3. sorumuza. Sürtünmelerin önemsemediği bir ortamda motosiklette akrobasi gösterisi yapan M kütleli sporcu bir şov için hazırlanmış rampanın K noktasından şekildeki bir 25 metre bölü saniye hızla fırlayarak karşıdaki bulunan platformun L noktasına 15 metre hızla düşüyor. Bunu ki KL noktaları arasındaki düşey uzaklığı kaç metre? Şimdi KL noktaları arasındaki düşey uzaklığı ne diyelim arkadaşlar? Şu yüksekliğe H diyelim. O zaman burada bir enerji korumu yazabiliriz. O zaman K'daki enerji ile L'deki toplam enerjinin eşit olması lazım. O zaman K ve L noktasının enerji korumu yazdığımız zaman K'daki kinetik enerjisi 1 bölü 2 M çarpı 25'in karesini alırsak ne yapar? Burası 625 olur. Evet, L noktasına geldiğinde yine bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 M çarpı 15'in karesi arkadaşlar. Ne olur burada? 15'in karesi 225 olur. Artı burada neyi var? Bir de potansiyel enerji var. M, G, H diyoruz. Şimdi bize buradaki yüksekliği soruyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Bu M'leri ne yaparız arkadaşlar? Hepsini de sadeleşir. Burada ne kaldı? 625 bölü 2. Burada 225 bölü 2. Şimdi 2'den kurtarmak için arkadaşlar burayı toplamda 2'ye çarparsak bu 2 gider. Bunu 2 ile çarparsak bu 2 gider. O zaman burayı da 2 ile çarpmış oluruz. O zaman burası 625. Burası da arkadaşlar 225 oldu. Artı G10 alsak o zaman 20H olur. 625'ten 225 çıkarsa 400 olur. 400 eşittir 20H ise H ifademizi ne yaptık buradan? 20 metre olarak bulmuş oluyoruz ve E şıkkımızı işaretlemiş olduk arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz şöyle. Düşey kesit şekildeki gibi olan bir platformun K noktasından V hızıyla geçen M kütleli kaykaycı L noktasından 2V hızıyla geçerek P noktasında duruyor diyor. Platformun yalnız yatay bölümü sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sabit olduğu kaykaycının N noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji K noktasındaki yere göre potansiyel enerjisinin kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar şeklimizi incelediğimiz zaman buradan cisim belli bir V hızıyla ne yapmış? Atılmış. Buradan da 2V ile geçmiş ve burada durmuş.
Şimdi arkadaşlar enerji korunumu yazarsak burada sahip olduğu enerji, yani tam bu noktadan geçerken hızı 2V'ymiş. Kinetik enerjisini yazdığımızda kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare olduğu için o zaman 1 bölü 2 m çarpı 4 V karelik enerjiye ne diyelim? 4E diyelim. Buradan geçerkenki enerji de 1 bölü 2 m v kare olduğu için E diyelim. Şimdi o zaman burada arkadaşlar şu noktadan geçerkenki enerjimiz 4E kinetik enerjisi. Buradan geçerkenki enerjimiz E. Burada sürtünme olmadığına göre demek ki bu yüksekliğin sahibi olduğu potansiyel enerji, enerji kaybolmayacağı için 4E'den E'yi çıkarsak demek ki burada 3E'lik ne var? Bir potansiyel olduğunu ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Cisim ne yaptı arkadaşlar? En son ne yaptı? Burada durmuş. O zaman dururken ne yapıyor? Burada sürtünmeye maruz kalıyor. Ne kadarlık sürtünmeye maruz kalıyor? Burada arkadaşlar burada da bir ES'lik sürtünme, burada bir ES, burada bir ES. O zaman 4E'nin hepsini bu arada kaybetmiş oldu. 4E'yi o zaman 3 tane ES'de kaybettiği için her aralıkta oluşan sürtünme 4E bölü ne olur? 3 olur. Bize sorduğu soru ne demiş arkadaşlar? N noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji. N noktasından geçerken sahip olduğu enerjiyi yazarsak buraya da EN diyelim. Şimdi buradan gelirken 4E ile geldi. 4E ile geldi ama sürtünmeye 2 defa maruz kaldı. Her sürtünmesi 4E bölü 3 olduğu için o zaman 2 çarpı 4E bölü 3'ü ne yapar? Çıkartacağız. Neden? Çünkü burada 2 defa N'ye kadar 2 S'lik sürtünmeden de kaybolacak. O zaman ne yaptık? N noktasındaki kinetik enerji buluruz. Şimdi paydaları eşitlersek arkadaşlar şuraya ne yazarız? 12E bölü ne yapalım? 3 yazalım. Eksi 8E bölü 3'ü çıkarırsak buradan ne geldi? O zaman 4E bölü 3 olur. Demek ki N noktasındaki kinetik enerji 4E bölü 3. Ne demiş soruda? N noktasındaki kinetik enerjisinin K noktasındaki potansiyeli. Şimdi N noktasındaki kinetik enerjisinin 4 bölü 3 E demiştik. Bu N noktasındaki kinetik enerjisi. Bize K noktasındaki potansiyel enerjisi, K noktasındaki potansiyel enerjisi 3E olarak burada belirtmiştik. O zaman 4 bölü 3'ü 4 bölü 3'ü 3'e oranlarsak cevabımız ne çıkıyor buradan? 4 bölü 9 olarak bulmuş oluyoruz ve D şıkkını işaretlemiş olduk arkadaşlar. Evet, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyle: Emre elindeki oku karşısındaki duran hedef tahtasının orta noktasına doğru nişan alıp attığında okun orta noktadan h kadar aşağıda hedef tahtasına çarptığını gözlemliyor. Daha sonra Emre yaptığı atışla ilgili gözlemleri aşağıdaki gibi ifade ediyor demiş. Ne demiş? Okulun hedef tahtasına çarpana kadar geçen sürede potansiyel enerji değişimi tahtaya çarpma anındaki kinetik enerjisine eşit demiş arkadaşlar. Evet, bunu dikkat edelim. Yani sahip olduğu, yani buradan attığı andaki potansiyel enerjisi yani MGH tahtaya çarpma andaki burada sahip olduğu tahtaya çarpma andaki kinetik enerjisine, yani tahtaya çarpma andaki kinetik enerjisine arkadaşlar eşit olduğunu söylemiş. Ve okun elinden çıktığı anda kinetik enerjisi tahtaya çarpma kinetik enerjisinin 3 katı. Yani buradaki kinetik enerjisi 3E ise buradaki kinetik enerjisinin E olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki okun hedefe ulaşma sırasında hava sürtünmesi sebebiyle enerji kaybı olduğuna göre Emre'nin ifadelerine dayanarak bu olayla ilgili hangileri doğrudur? Okun tahtaya çarpana kadar geçen sürede kaybettiği diyor enerji potansiyel enerji değişimine eşittir. Şimdi burada kaybettiği, şimdi arkadaşlar ne demiş? Bakın tekrar söyleyelim. Burada okun hedef tahtasına çarpan geçen sürede potansiyel enerji değişimi tahtaya çarpma kinetik enerjisine eşit. Demek ki potansiyel enerjiyi kinetik enerji olarak aktardı. O zaman başladığı andaki kinetik enerjisini kaybetmiş oldu. O zaman ne oldu arkadaşlar? O zaman bu ifade yanlış diyoruz. Çünkü burada ne demiş? Okun tahtaya çarpana kadar geçen sürede kaybettiği enerji potansiyel değişmiş demiş. Burada kaybettiği enerji o zaman 3E oluyor. O zaman birinci ifade yanlış söylemiş oluyoruz. Okun atılma hızı tahtaya çarpma hızından büyüktür. Evet, atıldığı andaki hızının enerjisi 3E, tahtaya çarptığındaki enerjisi E. O zaman atıldığı andaki hızı çarptığı andaki hızından büyük olur. İkinci ifade doğru olmuş oldu. Okun atıldığı anda kinetik enerjisi tahtaya çarpana kadar geçen sürede kaybettiği enerji. Evet, okun atıldığı andaki enerjisini ne yapmış oluyor? Kaybetmiş oluyor. Evet, burada o zaman cevabımızı 2 ve 3 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik arkadaşlar 5. 6. sorumuza. Hava sürtünmesinin demiş olduğu bir ortamda, hava sürtünmesi olduğu bir ortamda K noktasından V hızıyla geçen bir paraşütçü L noktasından 2V hızıyla geçtiği anda limit hızı ulaşıyor. Hızını değiştirmeden M noktasına yere düşüyor diyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi limit hızı ifadesi arkadaşlar cismin demek ki L noktasına limit hızı ulaşmış ve M noktasına kadar limit hızla gittiği için hızı aynı kalıyor. Şimdi gelelim buradan arkadaşlar. Şimdi burada ifademizde KL bölümünde sistemde kaybolan mekanik enerji paraşütçünün buradaki potansiyel enerji küçüktür. Şimdi KL arasında kaybettiği potansiyel enerji ne kadar? 3H'lık potansiyel kaybediyor. O zaman 3 MGH'lık potansiyelini bir kısmını ne yapıyor? Burada ısıya veriyor. Çünkü hava sürtünmesi olduğu için bir kısmını da kinetik enerji olarak kullanıyor. Çünkü hızını ne yapmış? Arttırmış. O zaman KL bölümünde kaybolan mekanik enerji paraşütün buradaki potansiyel enerji küçüktür. Evet, kaybolan yani ısı enerjisinin 3 MGH'den tabii ki küçük olmak zorunda. Çünkü neden? Buradaki mekanik enerji, toplam mekanik enerji hem ısı hem kinetik olduğu için ısı enerjisi buradaki 3 MGH'den küçük olduğunu söyleriz.
L bölümünde demiş sistemde kaybolan mekanik enerji paraşütün buradaki potansiyel enerji değişimine eşittir. Evet arkadaşlar, çünkü buradaki kinetik enerjisi de 2V, buradaki kinetik enerjisi 2V. Yani buradaki kinetikle arkadaşlar buradaki kinetik aynı olduğu için buradaki yükseklik nereye potansiyel enerji yok idi. O zaman ısı enerjisi gitmiş oluyor. O zaman bu arada kaybolan mekanik enerji yani MGH kısmını ısıya vermiş oluyor arkadaşlar. İkinci ifade doğru oldu. LB bölümünde sistemin kaybettiği mekanik enerji KL bölümünden kaybettiğinden büyüktür. Şimdi burada arkadaşlar ne kadar burada ne yapıyor? MGH kadar kaybediyor ama burada ne kadar kaybettiğini bilmiyoruz. Çünkü ısıyla beraber kinetik enerjinin toplamı 3 MGH'tı. Bunun hakkında ne yapamayız? Yorum yapamayız. O zaman cevabımızı 1 ve 2 olarak kesin olarak söyleyelim. Aylin boş bir market arabasını sabit ve yatay bir kuvvet etkisiyle K noktasından L noktasına kadar itiyor. Market arabasının L noktasındaki kinetik enerjisi E, hızı V olarak ölçülüyor. Aylin aynı eylemi içi dolu bir market arabasıyla tekrarlarsa E ve V için değişimi için ne söylenebilir? Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyor? Market arabasını bir F kuvvetiyle Aylin ittiği için burada ne yapmış? Market arabası X kadar yol aldı. O zaman kuvvetin yaptığı iş arkadaşlar burada kinetik enerjiye yani E'ye dönüşmüş oluyor. Bu da 1 bölü 2 m v kare olarak bir hıza dönüşmüş oldu. Şimdi burada ne demiş arkadaşlar? Aynı hareketi yaptığı zaman o zaman burada yaptığı iş ne oluyor? Sabit oluyor. Sonuçta aynı kuvveti ve aynı yolu almış oluyor. O zaman kinetik burada sahip olduğu enerji yine sahip oluyor. Sabit olmuş oluyor. Ama kütlesi arttığı için o zaman burada arabanın hızı ne yapmış oluyor? Düşmüş oluyor. O zaman burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Yaptığı iş aynı olduğu için enerjisi aynı ama kütlesi arttığı için hızının azaldığını ne yapmış burada söyleriz arkadaşlar ve D şıkkını işaretlemiş oluruz. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Ahmet kütlesi 5 kilogram durgun bir koliyi bir kalas üzerinde büyüklüğü sabit ve 90 Newton olan bir kuvvet uygulayarak kamyonete yüklemeye çalışıyor. Kalasın kinetik sürtünme katsayısı 0.2'dir. Kolinin 5 metre hareketi sonucu sahip olduğu kinetik enerji kaçtır? Şimdi öncelikle arkadaşlar kuvvetleri göstermekle başlayalım. Bu cismi aşağı doğru şu şekilde ne oluyor? Bir ağırlık kuvveti var. Ve bu tarafa doğru bir sinüs kolu ve şu tarafa doğru bir kosinüs kolu var. Çünkü sürtünme olduğu için bunu hesaplamamız gerekiyor. O zaman burası arkadaşlar 50 Newton olduğu için burası sinüs kolu. Sinüs kolu o zaman 50 çarpı sinüs 37 0.6'dır. Buradan 30'luk bir bunu kuvvet çekiyor. Bu tarafa doğru da arkadaşlar 50 çarpı 0,8 olduğu için buradan da 40 Newton'luk kuvvet çekiyor. O zaman cismin sürtünmesi olduğu için bu tarafa da bir sürtünme kuvveti var. Bu sürtünme kuvvetini ifade edersek sürtünme kuvveti Fs eşittir K çarpı N. N kuvveti burada ne yaptı? N kuvveti 40 oldu. O zaman K'mızı 0,2 verdiği için 0,2 çarpı 40'tan sürtünme kuvveti 8 oldu. O zaman arkadaşlar cismi yukarı çeken kuvvet 90. O zaman yapılan işi yazdım. Yapılan iş burada, yani kuvvetin yaptığı işi yazarken kuvvet 90 Newton. Ters tarafa ne oldu? 8 Newton'luk bir sürtünme uyguladı. 8 Newton bunu zorladı. Cisim kaç metre yol aldı? 5 metre yol aldı. 5 metre yol aldığı zaman cisim yüksekliğe çıkmış oluyor. Eğer burası 5 ise bu 37'nin karşısı 3 olur. O zaman burada H yüksekliği 3 metre olur ve belli bir potansiyel oluşuyor. Potansiyel enerjimiz mg 5 çarpı 10 çarpı 3 metre artı buraya geldiği andaki sahip olduğu kinetik enerjiyi soruyor. O zaman buraya ne yazalım? EK yazalım. Demek ki yapılan iş, burada yapılan iş ne oldu? Yapılan iş arkadaşlar potansiyele kinetiğe dönüşmüş oldu. 90'dan 8'i çıkarırsak ne olur? 82 olur. 82 çarpı 5 diyelim. Buradan da 50 çarpı 3'ten 150 artı E kinetik dersek 82 çarpı 5 dersek ne olur arkadaşlar? Buradan 410 olur. 410'dan 150'yi çıkardığımız zaman ne olur? E kinetik enerji burada 260 Joule olarak bulmuş oluruz ve D şıkkımızı işaretleriz arkadaşlar. Evet, geldik 3. sorumuza. Bir vinç yerde durmakta olan 20 kilogram kütleli bir kolayı 30 metre yüksekliğe çıkartıp aynı anda çıkardığı anda 10 metre hızlı hızlandırıyor diyor. Vincin yaptığı iş kaçtı? Şimdi yapılan iş arkadaşlar enerjidir. Yapılan işi şöyle yorumlayacağız. Cisim yukarı çıktığı için potansiyel ve kinetik enerjiye dönüşmüş oluyor. O zaman yapılan işi yazdım. Potansiyel MGH, M'i 20, G'miz 10, çıktığı yükseklik 30 metre. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. M'imiz 20, hızı da 10, 10'un karesi 100 yapar. İşlemimizi yaptığımız zaman burada 6000 joule'luk bir potansiyel var. Bunu sadeleştirirsek burası 10, 10 kere 100, 1000 joule de buradan kazandı. O zaman yaptığı iş burada 7000 joule'luk bir iş yapmış oluyor ve cevabımızı B şıkkı olarak söylemiş olduk. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz şöyle. Arızalı bir musluk eşit zaman aralıklarında şekildeki gibi su damlatmaktadır. Birinci damla yere düştüğü anda dördüncü damla musluğun ucundan kopmaktadır diyor. Birinci damla yere çarptığı anda ikinci damlanın kinetik enerjisi ve potansiyel enerjisinin kaç katıdır?
Şimdi burada arkadaşlar şimdi dördüncü damla buradaymış. Dördüncü damla burada, üçüncü damla burada, ikinci damla burada ve birinci damla burada. Aralıklar eşit olduğu için her aralık bir saniye olsun arkadaşlar. O zaman ilk damlanın aldığı yol H, ikinci damlanın aldığı yol 3H, dördüncü damlanın aldığı yolda toplamda 5H diye aralıkları her aralık bir eşit olduğu için eşit zaman aralıkları demiş. Şimdi bize buradaki enerjisi kinetik ve potansiyeli soruyor. Toplam cismin bırakıldığı toplam yükseklik 9H'tan bırakıldığı için o zaman toplam enerjisi 9E diyebiliriz. O zaman arkadaşlar buradaki sahip olduğu enerji toplam enerji, cismin sahip olduğu toplam enerji 9mgh diye ne yaparız söyleriz başlangıç için. Şimdi buradan geçerken ki kinetik enerjisi ve potansiyel. Potansiyel enerjisi yüksekliği 5H olduğu için buradaki potansiyel enerjisi o zaman 5mgh diyeceğiz. Fakat arkadaşlar kinetik enerjisi ise toplamı 9 mgh olduğu için kalan enerji kinetik. O zaman kinetik enerjisini ifade edersek kinetik enerjisi 4 mgh olur. Bize kinetik enerjisinin potansiyel enerjisi verdi. Kinetik enerjisi 4 mgh'tı. O noktadaki potansiyel enerjisi de 5 mgh olduğu için oranlarsak buradan 4 bölü 5 ifadesini bulmuş oluyoruz. Evet, 5. sorumuza geldik. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği diyor arkadaşlar bir ortamda. M kütleli bir kayakçı hızlanma rampasının K noktasından kendini serbest bıraktığı zaman rampanın L noktasından V hızıyla geçip 2V hızıyla M noktasına yere çarpıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Evet, şimdi arkadaşlar şeklimizi incelediğimiz zaman buradan ne yapmış? Belli bir V0 hızla harekete başlayıp buradan V hızıyla gidiyor ve buraya 2V hızıyla çarpıyor. Şimdi burada arkadaşlar cismin dikkatini bir atış hareketi yapıyor. O zaman buradaki enerjisini hesapladığımızda kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı 2v kare olduğu için buradaki enerjisini 4 diyelim ki kinetik enerjisine. Burada sahip olduğu kinetik enerjisi o zaman E olur. Neden? 1 bölü 2 V kare olduğu için. V kareye E dersek 2V kare 4E diyeceğiz. O zaman buradaki potansiyel enerjisi yani MGH potansiyel enerjisi ne olur arkadaşlar? 3E olur. Çünkü enerji kaybolmayacak. Şimdi buradaki enerji 4E ise buradaki enerjinin de 4 olması. Demek ki burada potansiyel enerjisinin 4E olduğunu görüyoruz. Şimdi şekli inceleyelim. Şimdi buradan başladığı zaman şimdi biz H yüksekliğinin sahip olduğu enerjiye 3E demiştik. O zaman buradaki potansiyel de 3E diyeceğiz. Şimdi şeklimizi tekrar incelediğimiz zaman buradan 3E ile başlamış ama gelmiş buraya E. Şimdi diyeceksiniz ki 3E'lik potansiyeli o zaman E 2E'si nereye? Demek ki bu arada arkadaşlar sürtünme enerjisi ne kadardır? O zaman 2E'lik sürtünme var. Şimdi gelelim şıklarımıza. Kayakçının K ve L noktalarındaki mekanik enerjileri eşittir. Şimdi burada sürtünme enerjisi kaybolduğu için şimdi buradaki mekanik 3E ama buradaki mekaniği E çünkü ısıya gitmiş. O zaman birinci ifade doğru değildir. İkinci ifadeye geçelim. Kayakçının L noktasından geçerken ki sahip olduğu kinetik enerji. L noktasından geçerken kinetik enerjisi E idi.
Yere göre potansiyel enerjisinden küçüktür. Evet, potansiyel enerjisi ne kadar? Potansiyel enerjisi arkadaşlar 3E. Evet, 3E E'den E 3E'den küçüktür. O zaman ikinci ifade doğrudur. Kayakçının M noktasındaki kinetik enerjisi. M noktası kinetik enerjisi 4E. Rampanın üzerinde izlerken kaybettiği mekanik enerjinin 2 katıdır. Evet, rampa üzerinde kaybettiği kinetik enerji burada arkadaşlar 2E olduğu için bu bunun kaç katıdır? Tam 2 katına eşittir. Ona göre cevabımızı 2 ve 3 olarak E şıkkı olarak söylemiş. Evet, şimdi arkadaşlar geldik 6. sorumuza. Düşey kesit şekildeki gibi olan rayın K noktasından E kinetik enerjisiyle geçen bir kaykaycı kesikli çizgileri gösteren yolu izleyerek L noktasına kadar çıkabiliyor. L noktasından geri dönen kaykaycı M noktasına tekrar duruyor. Buna göre noktalar arası ısıya dönüşü eşit ve V olduğuna göre E V oranı nedir? Şimdi arkadaşlar kaykaycı buradan gelmiş, buraya çıkmış ve burada durmuş. Buradan durduktan sonra tekrar ne yaptı arkadaşlar? Burada durdu. O zaman dönüşte kaybetti, ne yaptı? Buradaki potansiyeli kaybetmiş oldu. O zaman dönüşte 1, 2, 3, 4. Buradan 4 MGH ile geliyor arkadaşlar. Ve bu arada kaybediyor. Demek ki burada ısıya verdiği enerji, bu arada ısıya verdiği enerji 4 MGH. Şimdi bize burada kaybettiği her bölme enerjisi o zaman ne oldu arkadaşlar? Burada 4 bölmede 4 MGH kaybetse her bölmeyi o zaman arkadaşlar 1 MGH kaybetmiş olur. Şimdi enerji kurumunu E'yi de sormuş. O zaman başlangıçta E'lik bir enerjimiz var. Burada arkadaşlar yükseklik olarak ne kadar? 3H yüksekliğimiz var. O zaman burada 3 MGH'lik potansiyele başlıyor. Şimdi buraya çıktığı zaman ne yaptı? 4 MGH'lık bir potansiyel kazanıyor ama giderken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kaybediyor. Her arada bir kaybettiği için 7 MGH'da ısıya gitti. O zaman burada arkadaşlar burası 11 MGH'lık enerji ise burası da 11 olması. O zaman buradaki enerji 8 MGH'e denk gelir. O zaman buradaki E de 8 MGH olduğu için bunun oranını yaparsak cevabımızı burada oranını 8 olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayan, videolarımızı beğenelim ve ayrıca arkadaşlar konu anlatım videolarımızı takip edebiliriz. Oynatma listesinde arkadaşlar AYT konu anlatımlarınızı bakmanızı tavsiye ederim.